Anlamda hem siyasal anlamda hem sağlık anlamında Türkiye'nin desteğinin tam olduğu bu dönemde böyle bir 40 bin dozlukta bir aşı adeta ülkemiz açısından bir moral kaynağı oldu. Özellikle bugün Covid-19'la mücadelede ciddi sıkıntıların yaşandığı bir dönemde, özellikle dünyanın birçok ülkesi daha aşıya ulaşamamışken 80 bin doz aşı gibi çok ciddi bir aşı oranını Kuzey Kıbrıs'ın sahip olması Türkiye ile olan ilişkilerinin ne kadar iyi olduğunun göstergesi. Diğer tarafta baktığımız zaman bu aşıların diğerlerine göre özelliği daha kolay saklanabilir olması. Özellikle Pfizer aşısının soğuk zincirde çok ciddi bir soğuklukta korunması gerekirken Çin'in Sinovac aşılarının böyle bir sorunun olmaması ve bu aşıların bizlere ulaşması da önemli bir ayrıntı. Burada Ercan Havalimanı'nda yayınımızı ben sonlandırıyorum. Sözü Pınar sana bırakıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ercan Havaalanı'ndan.